Oh, no! Never touch me. Okay?
Okay, fifty fifty.
What?
İran sinemasının gözde aktörlerinden Mehdi Mehrabi I T M Life'da. İranlı oyuncu Türk sinemasını yakından takip ediyor.
در مورد این فیلم باید عرض کنم که
İran ve Türk sineması arasında birçok benzerlikler var. Bunun nedeni de benzer kültürlere sahip olmamız. Yeşilçam'dan itibaren birçok film izledim. Çok değerli yönetmenler ve oyuncular var. İran'da birçok sinemaya gitme fırsatım oldu. Ancak buradaki gibi bir atmosferi hiçbir yerde görmedim. Burası gerçekten harika bir konsepte sahip. Oldukça konforlu ve aynı zamanda çok teknolojik.
که همسلیقه باشن و
Mehrabi, Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde çok beğendiğini söylüyor.
و اولین باره که داره اکران
Galleria'nın Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi olduğunu duydum. Daha önce de İstanbul'a geldiğimde buraya gezme fırsatım olmuştu. Buranın mimarisi dünyada birçok alışveriş merkezine örnek olmuş.
فکر می‌کنم که همسلیقه باشن و اینجور که من.